Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL yapma oyunu oynayacağız, ismini unuttum. Ama siz bulursunuz diye düşünüyorum. Roblox'ta yapacağız bu oyunu. Oynayacağız. Neyse. Bu arada videoya geçmeden abone olup like atmayı unutmayın. Hadi video. Allah. <laughs> Çarpınıyorum neyse. Şimdi beklerken biraz yüzelim. Güneşlenelim. Aa, geldi. Bunu yapmamızı istiyor. Önce buradan başlayacağım. Ben görmüştüm bunu arkadaşlar. Biraz oynamış olabilirim. Buraya geçelim. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Bakmam lazım. Tamam. Herhalde siyahı. Evet. Hemen rengini seçelim. Niye olmuyor? Aa, boyamıyor. O zaman bu değil demek. Şöyle bakalım da ben etrafta böyle bir şey görmüyorum vallahi. Arkadaşlar ben görmüyorum. Neyse bununla duracak artık, yapacak bir şey yok. Çünkü siyah renk olmuyor. Daha çok zaman harcamak istemiyorum. Hemen geçelim. Saça geçelim. Bu nasıl bir saç? Ya bu ne tıklanmıyor be? Böyle topuzlu bir saç. Acaba yok, topuzlu diyor. Bu olabilir mi? Olamaz. Bu. Mor rengi.
Göz rengi hangi renkmiş? Maviymiş. Mor. Mor var mı? Bu herhalde, bu mavi mi? Yok, mavi değil, mormuş. Hiç benzemedi bence. Kıyafet kaldı. Hiç benzedi mi sence? Hayır. Ama Gülnur kafadan atar. Hiç olmadı ya. Şapkası ve... Ya ben şapkasını bulamadım arkadaşlar ya. Bu. Ya. İki tane var. Neyse boş ver, oldu mu oldu. Çıkmıyor çünkü. Bu ne? Ben niye tıkladım? Arkadaşlar yanlışlıkla ben buna tıkladım ve çıktım. Aa. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Ya da bitti. Anlamadım ama bir şeye tıklayınca bitti. He yok, bitmiş. Ben de şey yanlış tıkladım. Bacık to ama lobi yazıyordu. Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum. 85 TL bu. Ben 84 diye görmüştüm. Aa. Aa, bir kere ben bunu yapacaktım ama yapamadım. Niye buraya gelmiş? Ben karakterimi yapacağım ama para gerekiyor. Ve havada mıyım ben şu an? Evet, havadayım. Kıyafete dalıyorum ve buluyor muyum? Yok, bulmuyorum, benzetmiş. Bakalım, buldum. Ya ben ne kadar zeki. İlk önce hemen buluyorum. Saç yerine gidiyoruz. Ben sanki bu saçı görmüştüm. Bu mu? Bu. Saç.
Böyle saçının rengi şu.
İçinde ikiye böldüğüm evrensel bir sorun. Hani size her şeyi anlatmadım. Belki de ne bileyim buna hazır olmadığınızı düşündüm. Beni neden uğraştırıyorsunuz?
Bu. Göz rengi sarı.
Neden bir gece kulübüne girdiğiniz zaman kızlar birbirleriyle dans edince ümit vaat eden bir görüntü olarak algılanıyorken içeri girdiğinizde birbirleriyle dans eden erkekler gördüğünüz zaman hemen aa nasıl bir yer burası falan diye gülmüş olabiliyor.
Kırmızı. Allah. Ne oldu?
Her yerde ve bence hep erkeklerin aleyhine.
Bir şey oldu.
Pek temiz. Her tür fasilite var. Erkekler tuvaleti, her yer çiş. Her yer. Yerler sırılsıklam. Kötü kokuyor. Ne yiyoruz, içiyoruz
Ben çok mu çabuk bitirdim?
Dans eden
Ha, ayakkabı yok. Ben de niye bu kadar çabuk bitti sandım.
çok eğleniyorlar gibi düşünüyor. Erkekler beraber dans edince ay ne kadar yalnızlar. Dans edecek kimseleri yok. Çok yalnızlar oluyor. Ben bu arada Kral Pop Radyo'da çok fazla kadınla çalışıyorum. Kadın çalışma arkadaşım çok. Yani sunucular çoğu erkek. Kral Pop Radyo ama onun dışında çalışan hemen hemen herkes kadın. Yani 200 kadın 50 erkek falan var şirkette. Yanlış anlamayın, benim şirketim olsa 300 kadın çalışıyor olurdu. 250 kişilik şirkette 300 kadın olurdu. Evet. Şey derler, yaşadığın yerle yaşadığın yer aynı yer olmayacak derler. Mesela yani mesela öyle barlar sokağı, bilmem ne orası falan.
Yok, bu değil.
Çünkü ayağım kaçar.
Bakayım bu mu?
Çok geçiyor oldu.
Sarı yaparız. Olmuyor ya.
Ne güzel bir yerde çalışıyorum. Ondan sonra işin içine girmeye başladığımı hissettim ve çektim. Baktım ki biraz fazla dedikoducu bir arkadaşım var. Bir kadın arkadaşım var.
Ha, oldu oldu. Bitirdim arkadaşlar. Yaptım. Yaptım yaptım. Bakın arkadaşlar, şu ok muydu? Evet, ok işareti herhalde gözüktü. O yüzden olmuş oluyor. Oley. Oldu. Bebeğim.
Ben şahsen kızın giyimini çok beğeniyorum.
Evet, doğru. Şöyle dursun. Böyle dursun mu? Yok, hatta şu kıza baka baka dursun. Hadi bit hadi.
Bitmek üzere. 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, 40. Evet, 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 evet. 125 TL mi oldu artık? Bunlar ne acaba? Neyse hiçbir şey olmadı. İnşallah büyük lol bebeklerden gelir. Pembeye çıkacağım. Oradan zıplanmıyor mu? Ben oradan zıplanıyor sanıyordum. Şöyle çıkalım, çıkalım, çıkalım. Çıktım. Oradan zıplayacağım, zıplayacağım oradan. Herkes parkur yapıyor ama ben yapmıyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Şöyle nasıl olduğunu anladım. Git, git. Vay! Allah. Ne oldu gördünüz mü? Bunu yapacağız. Burada tacı var. Ve ben bunu gördüm. Şunu tek. Şu. Rengini değiştireceğiz. Hı hı, bu. Koş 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 koş. Bu ne acaba? Şunun ne olduğunu bilen var mı? Bakın şunu. Neyse. Allah Allah Allah. Hı. Şimdi şunu bulmaya çalışacağız. Arayalım arayalım arayalım. Gördün mü ben? Yok. Öyle. Görürseniz söyleyin. Söyleseniz de duymam ama. Niye ben bulamıyorum ya?
Sinirim bozuldu, bulamıyorum. Aa, bulamıyorum. Üstü çizgili bir şey arıyorum. Altı çizgili çıkıyor. Ya ben kolay buluyordum ama. Ne oldu bu şimdi buna? Ara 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 ara. Zaten rengim bile yok ya. Bir dakika kalmış. Saat ben bununla mı uğraşacağım be? Buna benzer bir şey giysin. Buldum buldum. Koş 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 koş. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Bulacağım ben. Değilmiş. Bu ya bu. Ne eksik? Saçı mı? Olmadı ya. Yok. Of ya, yapamadım yine. <laughs> Neyse. Biz bu sefer parkur yapalım. Ama parkur konusunda noob olduğumu şimdiden söyleyeyim, gözleriniz kanayabilir yani. Allah Allah. Geç. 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 Geç.
Geç, git, git. Allah. Kızı ben niye ittiysem. Allah. Allah. Evet arkadaşlar, bu sefer bu yellow çıktı. Yellow. Bundan sonra arkadaşlar kapatalım videoyu, uzun sürebilir çünkü. Sıkılacağını düşünüyorum. Bir Yellow'un kıyafetini bulacağız. Ama yellow yani. Kendini çok beğenmiş. Öyle gözüküyor aslında. Biraz şey yaptım ama. Şu mu acaba? Evet bu. Bulduk. Bulduk bulduk. Gözlük alalım. Kalpli gözlük görmüştüm diye düşünüyorum. Kalpli gözlük ama beyaz. Aa, şurada var, ne almamı gerekiyor mu? Var şurada. Kalpli ama beyaz. İki tane oldu. Hayır. Beyaz yapayım bari. Ya iki tane oldu. Arkadaşlar iki tane oldu. Ne yapacağım? Sayılıyor. Aksesuar sayılmış. Ha. İki tane oldu ama boş ver. Ana kızı çok güzel olmuş. Saçı çok zor. Saçını bulamıyorum arkadaşlar. Şu.
Gözüm nasıl?
İyi akşamlar millet. Güzel bir perşembe akşamı diliyorum dinleyen herkese. Dinlemeyenlerin ne hali varsa görsün. Bakın burada evime ekmek götürmeye çalışıyorum, tamam mı? Sıradan bir insanın hobisi gibi görünen bu radyo programı sunma işiyle 31 senedir aile geçindiriyorum ben. Aile. Ha! Bu iyi bir aile babası olduğumu göstermez. Geçimini sağladığım herkes beni sevecek olsaydı çok sevilen biri olurdum. Ailen seni sevmiyor mu demek istiyorsun Bayşe? Bilmiyorum, sormaya korkuyorum. Onlar da bir şey demiyor. Böyle iyi. Böyle iyi. Dokunma.
Niye olmadı ki?
Çalışıyorsa tabir etme.
Saç olmadı değil mi?
Ailevi mesele yaşamamak için annesi babası uzakta yaşayan, çocuk istemeyen genç bir kadınla evlendim. Üçüncü evliliğim. Flört sahnesinden çok yoruldum, artık eskisi gibi oynayamıyorum. Hayır, genç güzel bir kızla tanışıyorum. 5 gün sonra evinde kalıyorum bir akşam.
Yok.
Ertesi gün arayıp seni annemle tanıştırmak istiyorum diyor. Okey, bakın. Kız kardeşiyle tanışırım.
Ya olmuyor arkadaşlar ya, bu kadar oluyor ya. Niye ya?
Muhtemelen benim yaşlarımda olan teyzesiyle de tanışırım.
Niye bu kadar oluyor?
Ama annesiyle neden tanışıyorum? Muhtemelen zaten liseden sınıf arkadaşım falan çıkacak, rezillik yaşayacağız.
Yapamadım ya arkadaşlar. Bu kadar yapabildim.
Hiç gerek yok.
Hiç benziyor mu acaba ya bu buna?
Benden en fazla bir iki hafta büyük zengin bir kadına ihtiyacım var.
Hiçbir şey benzemiyor değil mi? 20 TL kadar.
Çalışmana gerek yok. Ben sana bakarım diyecek.
Neyse.
Hayır tabii ki.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar ne üzülüyorsunuz? Evet deseydim bu program sona erecekti.
Böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz.
Ha ondan sevindim diyor. Yok artık ya. Hayır, alınmıyorum, üzülmüyorum. Radyo programcılığı evlilik gibi. Daha iyi bir program sunucusu gelir.
Kendinize iyi bakın.
Beni unutması 2 gün sürmez.
Görüşürüz.